Cehennemden çıkan çılgın Türk.
Lan yanıyoruz ulan. Yanıyorum Fatma. Arkadaşlar. Yine hazır mısınız?
Arkadaşlar. Yine hazır mısınız mı?
Eğlenmeye.
Eğlenmeye.
Sen hazır mısın Bilal?
Hazırım.
Vallahi mı? Tamam.
Havana koy.
Ama şimdi yarış muhabbeti yapmayacağız. Kim kimi kesiyorsa o oyunu oynayacağız Bilal. Kim kimi kesiyorsa. Tamam Bilal.
Önce iki tane yapar.
Dikenli arabayı mı? Ben sana bir göstereyim hangi arabalar var bizde.
Evet.
Bak şimdi yeni haritaya geçtik. Geçen geçen bunu bitirmiştik ama ikinci olmuşuz. Burada mı acaba? Yok bak bunu bunu kazanamamışsın diyor. Bak burada kırmızı geçmişsin. Burada kırmızı geçmişsin. Ama bu yarışı geçen iki, iki, iki mi olmuştuk lan? Ne yapmıştık? Öyle gibi bir şey. Neyse. Buraya geçiyoruz. Bak burada diyor ki yarış, kır, kimi yapıştırıyorsan yapıştır. Seçenek senin diyor. Nasıl nasıl kazanıyorsan bu yarışı kazan. Sıkıntı yok. Bir dakika Bilal. Şimdi şimdi Bilal. Bir dakika sen buradan çık. Sen buradan bir şeye gidelim. Bir garajımıza gidelim. Bak bu araba var Bilal bizde. Bu araba var bizde Bilal. Bunlar hep kilitli bak. Bunlar kilitli Bilal. Bu araba var.
Ne oraya git?
Sola mı gideyim?
Evet.
Beğenmedin mi bu arabayı?
Beğenmedim.
Allah Allah. Bu araba var.
Hayır, o, onu istemiyorum. Bir daha git.
Lan her yerde bir çağ var lan. Bu, bu araba hayvan gibi ya.
Evet, bunu.
Üf ya. Bu mu?
Evet.
Tamam o zaman customize yapalım. Şuraya bir gidelim. Lan oğlum sadece aha. Aha. Budansa bunu yapabiliriz Bilal. Biraz daha fazla zarar verebiliriz rakiplerimize. Bunu alalım mı Bilal?
Hı hı.
Tamam. Alıyorum bak Bilal. Bak vallahi alıyorum Bilal. Alıyorum Bilal. Tamam ya. Yeah, arabayı biraz güçlendirecek bak. Şey diyor, zarar iki çizgi. Motor bir, kalkan bir. Tamamdır. Tamamdır ulen. Yandınız ulen siz. Geliyoruz. Aha. Bunu öldürürsek Bilal, Vlad amcayı bizim olacak. Şincik. Şincik Bilal. Here we go.
Hmm.
Bilal, yarışalım mı yoksa arabaları mı keselim?
Um,
Vallahi mı?
evet.
Oo, bir buçuk dakikamız var ha Bilal. Bak tepede. Diyor ki bir buçuk dakikam var. Ondan sonra süren biterse bitiyor yarış. Bas! Ben şunu bir gel alayım. sekiz saniye yakaladım. Bacılar bayağı bir obez mi Bilal? Al sana. Seni bir ezeyim mi lan? Oh, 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 oh. Süper. Aha, şu Flat amcayı bir yakalamamız lazım ama lan sen bir dur. Şurada kırmızı varili alayım. Earthquake Bomb. Bot. Ho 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 ho. Flat amcamız rekor zaman içerisinde yarabişkör arkadaşlar. Oha lan lastiğim gitti lan. Lan lastik gitti Bilal. Dur.
Yap yine yap.
Dur. Bilal lastiğime ne oldu?
Yap.
Kim ne yaptı lastiğime? Hı? Ben ne gördüm orada Bilal? İnek mi gördüm ben orada? O lan dur oğlum, bir inek gördüm ben galiba. Dur. Oo oğlum beni sandviçliyorlar lan. Aha. Oo lastik gitti Bilal.
Baba sen yapma dedin ona.
Bilal. Bilal bunlar benden bir şey ama. Ben özür dilerim. Tamam bir daha yapmayacağım. Özür özür özür. Oh, <laughs> Bilal araba ne olmuş? Oğlum alamadım bunu bile. Bilal arabaya bak. Spazzy bu ne? Lazer atıyor. Oo. Ablam çekil. Ablam çekil. Abla çekil. Aha upgrade token buldum Bilal. Oh yeah.
Ben yine kağıdın mı?
Pelvic thrust. İnek gördüm ama. Ulan arkadan bir mayın atarsam var ya sana. Ulan ilkin seni, ilkin seni yakalayacağım. Bir oh! <laughs> Oğlum araba gitti vallahi gitti. Bittin oğlum sen. Al sana. <laughs> Sana da atayım ben. Al sana. Şimdi bir de pelvic thrust var. Ulan arabayı bir tamir etmem lazım ama. <laughs> Bilal araba vallahi knockout.
Vamina.
Şurada bir polis vardı buralarda bir yerde. Bilal ben bir polis görmüştüm ama o bize belki yardım eder. Polis amca. Lan oğlum şişko. Suriyeli.
Explosion. Yani daha fazla zarar veriyoruz. Polis. Polis amca oğlum sağ yap lan. Aha vallahi inek var. <laughs> Bu ne bile? Gel lan. Nereye gidiyorsun? Al sana. Oğlum ben polise bakıyordum Bilal. Ben az önce buradan geldim mi? Aha, upgrade token B.
Öyle taş.
Evet, özel taş. Şimdi arabamızı biraz daha güçlendirebiliriz. Al sana lan. Bir kafaya yapıştır. L bir plus sıçrıyorsun hani o zaman arkadaşlar. Yani aniden böyle bir hız yapıyorsun, sıçrıyorsun, laps diye ağız burun. Aha polis. Bana yardım et polis. Lan oğlum. Oh. Lan polis. Ulan bana bir yardım et. <laughs> Bunlar ne yapıyor lan? Gel gel gel. Oo. Oğlum nasıl bir arabamız var Bilal? Şuradan zıplayabiliyor muyum? Lan gidemiyoruz ki zaten. Ee! Bilal. Polis bana yardım et ulan. Polis. Lan yanıyoruz ulan. Yanıyorum Fatma. <laughs> Oo. Arkadaşlar bayağı bir sinirlisiniz bakıyorum da. Niye bu kadar sinirlisiniz ulan? Aha. Oh. Tam lazer almıştım Bilal. Beni paramparça etti. Ulan var ya. Şimdi bittiniz lan siz. Bittin oğlum sen. Seni yamultacağım ulan. Shot. Ho ho. Ne oldu? He? Şş, ne oldu? Al. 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 Uzaklaştırıyorum bunu. Bunu da paramparça edeceğim. Al. Şut. Kötü bitti ya. Oh, ey, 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 yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
O yaptı.
Bu yaptı.
Evet.
Oh. <laughs> O nereden geldi lan bu? Havadan uçtu uçtu bir şeyler yaptı. İtem bulacağım. Bunları öyle paramparça edeceğim. Kırmızı varilleri bulalım bile. Space Ray. Yine lazer. O hep ya. Biraz gıcık bir şey. Şurada bir kırmızı bir kırmızı varillermiş.
O şöyle kulaklarını olsun.
Tam. Gel Bilal. Gel Bilal.
Müzik.
Aha Kırmızı var ya. Bilal kırmızı var ya. Pelvic thrust. Şimdi tam arkamdan o yeşilli araba geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz sol üst köşedeki ufak arabada.
Baba next seninki.
Şimdi ben buna bir tane bir sıçrarsam. Geçmişiz. Hey, hey, hey. Polis var burada. Polis amca yapma bana. Al sana Space Ray. Al bak. Adamı ikiye katladım işte. Al. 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 Ne oldu polis amca? Ha? Şş, gel bakalım gel. Gel. Oo, tam arkamdan birisi geliyor vallahi. Geliyor, geliyor. Ah! Yine bir tekeri kaybettik. Bilal yine bir tekeri kaybettik Bilal. Araba sağa çekiyor. Oh. Oh.
Ben ya.
Hey Bilal. Upgrade token gördüm ben orada. Sen de gördün mü bir?
Al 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 al. Kimse alacak.
Alayım mı onu? Kimse alır lan, geç şuradan. Hayır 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 olmasın. Olmasın hayır. Hop çık lan. Kaldır şu poponu ulan. Bilal kaldır şu poponu. Aa! Ben istiyorum onu. Bilal. Hey birader bana bir azıcık bir yere atacağım mı birader ya? Şu arkadan bir bir dürteceğim mi ya? Yardım et bana. Oğlum çıkmıyor ki araba. İlla tamir etmem lazım. Yoksa kurtulamam geçelim. Dur. Çekil çekil. Şuradan bir dönelim o zaman. Araba bayağı bir yamuk. Of şimdi hot rod verdiler lan bana, turbo. Oğlum tam da vereceğin zamanı buldunuz ha. Çok fazla gaza basarsam uçarım bak. Ha tamam tamam. Ee, upgrade token buralarda bir yerdeydi Bilal. Aha, aha Bilal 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 Bilal. Upgrade token biraz daha arabayı güçlendirebiliriz. Özel taş diyorsunuz. Mükemmel. Yavaş. Yavaş ulan. Şimdi
Aha ha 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 ha.
şu mavi varili bir alayım mı? Denizin içine gireyim mi Bilal?
Gir.
Vallahi.
Evet.
Aha kıyıya balık gelmiş. Ha şeymiş. Suyun içine girelim. Of. Bir şeyler var lan burada. Bilal bir şeyler var burada. Şurada siyah varil mi var? Siyah varil var galiba burada. Oh no. Ben yamuldum. Aa, o ne lan titriyor? <laughs> Aha, opponent tosser. Yani rakibimi uçurabilirim ve slaughter mortar verdi Bilal bana. Yeraltı araba sürme kabiliyeti verdi. Tamam, o da güzel. Tamam, biraz daha rahat sağ sol yapabiliyoruz.
Elektrik.
Bilal e, şeyi verdi bana. Slaughter mortar. Bak köpek. Gel ulen. Çok kötü bir şey olmuş ama. Son rakibimizi bulalım.
Checkpoint baba, checkpoint.
Checkpoint. Gidelim Bilal. Yeah. Checkpoint. Checkpoint. Rakip nerede Bilal? Bana bir on, onunla bir konuşalım. Bu ne? Mine belki. Yok. Bombayı arkadan değil önden basmak istiyorum. Uh, Slaughter mortar, yes.
Havuzunun işine.
Suyun içine girdim. Bu ne? Aa, şey. Hey! Bilal o ne?
Özel taş. Ah.
O daha özel taş ama bunların tam olarak ne yaptığını ben de daha çözemedim ya. Bakalım. You found ham kebap mı? Ham kebap ne lan? Tam da işte o şeyleri tam olarak anlamıyorum. Şimdi pek bir şey diyemeyeceğim.
Yine al.
Ham kebap bulmuşuz bile. Sen yiyecek misin?
Ya.
Allah Allah. Yedirmem lan sana. Oo, ne oldu? Lan oğlum. He, çok hassas olduğu için diyor. Eyvah eyvah. Şimdi o araba bana bir dokunsa paramparça olacağız. Baksana camdan camdan gibi bir şey oldu.
Büyük mü tekel baba?
Pelvic thrust. Tam da pelvic thrust yapsak zaten paramparça olacağız. Ha, neredeyse bitiyor. Neredeyse bitiyor. Pelvic thrust yapacağım. Oğlum yapma bunu. Cam iken pelvic thrust yaptım, sıçradım. Kendim öldüm. Evet. Kendini intihar ettim diyor zaten. Ulan. Ulan sen var ya sen. Neredesin ulen? Neredesin ulen? Ağaca mı kapılıyor? Ağaca mı lan? Ne oldu lan? Oğlum sıvıştı var ya. Sıvıştı lan bu. Bilal. Kaçtı oğlum bu. Şuradan geçeyim ben. Lan oğlum. Üf. Şey patladı lan. Şu. Ee, ilginç. Aa, kırmızı var ya. Bakalım bakalım orada ne var. Daha az zarar mı alıyorum yoksa daha fazla zarar mı veriyorum? Belki de ben
Bayrakçılık yap.
Elektrik mi yapayım?
Evet.
Şimdi bu da aldığım item de zaten elektrik gibi bir şey. Araba burada bir yerde haritaya göre ama nerede? Aa! Lan ne yapıyorsun lan burada? Şş, kanki. Dur sana bir elektrik yapıştırayım mı lan?
Evet.
Al sana. <laughs> Bittiniz ulan.
Bir daha istiyorum onu.
Oley lan.
Bir daha.
Bir daha mı?
Evet.
Bir daha mı?
Evet.
Tamam yavrum, bir daha. Sen herkesle vedalaş Bilal.
Bugün arkadaşlar, bugün gidiyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar de.
Kendinize iyi başlayın.
Başlayın değil, bakın.
Bakın.
Bilal sen kaç yaşındasın baba?
Buraya.
Kaç o kaç?
Antalya.
Three. Türkçe ne?
Bu
Üç. Üç. Üç yaşındasın değil mi sen?
Evet.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere.
Evet ama bir
Kartel bir numara en büyük, cehennemden çıkan çılgın Türk.